He. Şunu al. Tut şunu. Bunu kaybetme. Taşların dışında arama yapacağız da. Ya şunu bir tane ağaç dalına bağlasak daha iyi olmaz mı ya? Eğilmesem ip gibi bir şey de yok. Bundan sonra böyle yapalım ya. Bunu bağlayalım abi. Eğilmeden gezeyim böyle. Bu taş çatlasın 15-20 santime kadar çekiyor bu pointer. Yani. Oh. Bu makinenin kendi şeyi. Bizi yanıltmasın. Şu ağacın dibinden arama yapacağız. İşte bunu aslında sopaya bağlayarak yapsak daha karlı olacağız da bu işte. Çünkü 15-20 santime kadar çekim yapabiliyor. Çünkü burada yılan da var ya. Onu hesaba katacağız yani. Eyvah. Aa, öttü. Evet, burada var. Gel. Burada ötüyor. Vallahi burada bir şey var. Etrafında yılan mılan bir şey olur. Sopayla vur. Gel şurayı sopayla kaz. Ben hem kameranın ışığını tutayım. Burada bir şey var. Vallahi canlı yayın yani. Ya ben buraya nasıl girdim? Nasıl geldim buldum bunu işte Allah'ın işi. Abi eline sopa parçası al, bir şey al. Tamam. Şurayı kaz abi. Kaz, inşallah burada yılan mılan da olur bak yani Allah göstermesin. Şöyle vuralım böyle abi.
Dur. Şurayı kaz abi. Oğlum bu sopayla olacak iş değil ki ya. Buna bize kürek lazım ya.
Tabii canım.
Burayı biz 20... Burada var abi. Burada bir şey var. Burası ormanın içi ya. Burada hani ormanın deli orman. Burada normal bir... Burada abi. Oo, delirdi makine. Dur tam nokta atışı yapacağım. Bekle. Dur tam nokta atışı yapacağım herhalde. Tam şurası abi. Bu bunu.
Abi işte kesik şey lazım bize ya.
Burada bir şey var.
Var.
Ne yapacağız? Buraya işaretlememiz lazım. Şuraya baksana abi, gece yine orman, karanlık. Burada insanların girdiği bir yer değil. Burada bir şey var yani. Acayip ötüyor. Baksana deli gibi ötüyor makine. Burada. Ne yapacağız? O bununla kazacak gibi değil abi ya. Keşke bugün al buradan şey alsaydık ya. Onunla kazamazsın abi. Oğlum imkansız.
Abi.
Abi deli gibi ötüyor ya.
Buna imkansız kazamayız ya.
Burayı işaretlememiz lazım.
Tamam, iki taşın Buraya taşırsan burası iki taşınız.
Yarın gideceğiz burada. Nasıl yapacağız? Ha?
Burayı bulurum ben.
Buraya nasıl? Ha, şeyin karşısı.
Ha.
Bir dakika. Şuranın karşısı. Ama burayı işaretlememiz lazım. Şu ağacı işaretlememiz lazım.
Tamam, bu işaretler ne var ki?
Buraya bir şey bağlayalım bence. Bir poşet <clears throat> poşet bir şey bağlayalım buraya.
Yok.
Evet abi, direkt ben burada bak.
Ha, bak iki tane taş şey koyacağım.
O araya sıkıştır o dalı. Aynen sıkıştır. Abi ben burayı kazacağım ya.
Ne zaman?
Şimdi kazacağım ya.
Nasıl kazacağım?
Sen bir dakika abi. Burayı taşla kazacağız abi. Burada durur musun 2 dakika?
Dur abi.
Bekle. Şuradan bir şey bulup gelelim. Bekle sen burada. Kaybolma burada. Yeri kaybetme. Aa, burada bir şey var. Kaşık var bir tane. Kaşık buldum. Yok lan, fırçaymış bu. <laughs> Kaşığa benziyor. Umarım başımıza kötü bir şey gelmez de. Allah göstermesin. Ceset meset olur. Şimdi bana şöyle keskin bir tane taş lazım. Yoksa ben bunu... Abi şu taşlar da parlamasa. Ah, evet. Şöyle bir şey olabilir mi? Şöyle keskin bir taş ama. Neyse bunu da deneyeyim ya. Geldim.
Buraya koyacağım.
Neresiydi? Heh. Şimdi abi pointer'ı kapattım. Ulan bu da var ya, nereden bulduk bunu? Dur abi, buraya kazacağım abi ben ya. Buraya bırakamayız abi biz. Benim aklıma takılır ya.
Altta boş gibi değil mi? Bak ayağım oynuyor burada.
Evet. Emin misin?
Kur'an çarpsın bak ha.
Oğlum buraya bir şey gömü olmuş olsa bu kadar ot hani ne bileyim ben.
Bak bak buna bak gel bak taşı vurayım sen buraya gel bak.
Tam bana doluyor. Benim ayağıma doluyor yani. Ah. Şunu bakalım. Abi ötüyor ya. Burada direkt ben bir şey var. Tam şu noktada var bak. Şurada. Evet şu noktada var abi. Hem de çok var ha. Kapatacağım şunu. Pil bitmesin. Abi burayı nasıl kazacağız biz ya?
Oğlum çekici iki bir tane keser. O ince şeyde var ya ağızlı ağızlı.
Dur abi dur abi.
Oğlum burası oynuyor ha bak ben sana söyleyeyim ha.
Abi o zaman burada büyük bir şey var ya. Burada çukur var burada. Çukur var abi. Umarım diyorum aradığımız çıkar yani. Bir şey çıkmaz yani. Birini birine gömerler buraya. Ondan sonra kafayı yeriz ikimiz de.
Bak. Bak.
Bu böyle çok zor dostum.
Ha, böyle çok zor tabii.
Zor. Zor bu. Burayı ben nasıl kazacağım abi ya? Peki şimdi bir şey bulamaz mıyız bir yerden?
Ne? Yok şu an buradan bulamazsın bir şey. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
Abi tam da olacak iş değil ya. Nasıl yapacağız?
Bu bir ağaç kalsın böyle bak. Taş öyle kalsın.
Ha?
Taş böyle kalsın bak.
Taşı buraya koyalım o zaman. Şöyle dursun bu.
Tamam bak taş böyle kalsın.
Ben buraya taş koydum.
Taş koy. Şunu da koy şuraya.
Ha.
Şunu da yuvarlağı koy.
Şu yuvarlak benim bulduğum taş değil mi bu ya?
Tamam o. Koy onu da sen oraya.
Bunda metaller var üzerinde.
Ya bir şey yok onda bir şey yok.
Ha, yok yok ben bunu bırakmayacağım. Taş var orada, tamam. Taş var. Şeyin karşısında taş var.
Gel.
Burada arama yapacağız.
Var burada bir şey mi? Ama yalnız orada bir şey var abi.
Ama nasıl yapacağız ki?
Ben sana söyleyeyim. Bak ayağıma oraya geldiği zaman oraya geldiğimiz zaman şey oluyor.
Değil mi? Komple oynuyor, komple oynuyor.
Komple oynuyorum size.
Boşluk var. Orada.
Bir boşluk var.
İşte orada gömü var.
Bak. Nerede biliyor musun? Kilimenin arkasından geleceğiz. Bak buradan geleceğiz. Bak. Görüyor musun?
Abi zaten var ya. Hani kazı esnasında bir şey 10 santim mesela şu pointleri geçerse yani kanunun arkaya bir şey olursa kesinlikle jandarma ve polis haber veririz.
He.
İzin alırız öyle kazarız.
Tabii ki.
Tamam öyle yaparız yani. Neyse prosedürünü sonra uygularız yani. Ben bir de şurada şu taşları gezeceğim abi 2 dakika bir. Mecbur gezeceğim taşları. Çünkü meteor taşlarında da dedektör ötüyor. Görüyorsunuz bir şey buluyoruz. İşte abi bizim bir tane ufak çaplı bir kazma lazım yani.
Evet.
Bugün nalburun yanından geçtik.
Alabiliriz o.
Keşke alsaydık ya.
Şey Kamil. Şöyle ağızları ikili var ya ağzı ikili.
O çekiç o mu?
Açık işte ondan alacak. İnce şey alacak.
Çünkü taş kırarken de yukarı çıkınca taş kıracağız. Çünkü ben bazı taşları kırmam gerekiyor. Tanıdığım taşlar var.
Keser koyman lazım yani.
Şunu yapmasaydın keşke. Ah. Ha bu şey. Belirli bir şeyden çalışmadıktan sonra kendisi yapıyor, o ayrı.
O işte
Sinyal veriyor ya. Yeter artık, bul bir şey diyor. Hadi be, bir tane meteorite denk gelsene, bu kadar yerin altından taş söküp alıyorsun. Bir tane denk gelmez mi? Orası hep aklımıza kalacak, biliyorsun değil mi?
Tamam.
Peki yarın bir şey yapamaz mıyız oraya?
Ne yaparsın? Nasıl yapacağım?
Sabah erken çıkıyoruz.
Yaparız oraya, oraya geliriz. Orayı buldum ya ben, tamam.
Tamam ben de unutmam. Kuyunun karşısı.
Ha.
Enteresan bir daha, kuyunun karşısı yani. Dün yılan burada vurmuş değil mi?
Ha.
Delirme dur dostum, dur delirme.
Şu ağacın oraya bak.
Şu kayanın altına da bakayım mı bir? Bakın şimdi şöyle söyleyeyim. Bir tane mesela metal olsun. Neyim olsun? Şu bilekliğim olsun kolumdaki. Yani denemesini yapalım yani. Şu metal bilekliğim çıkarttım. Değil mi? Görüyor musunuz? Bak, metali gördüğü zaman zaten ötüyor. Yalan yok. Altına ötüyor. Şunu koluma takamayacağım. Yani öttüğü yerde metal varsa içinde, nikel varsa, altın varsa öter. 15-20 santime kadar öter. Bizim de buna iznimiz var ama 1 metre altına giremem. Ötmez. İşte şurada gidemiyorum, çekiniyorum. Neyse dostum, ben bunu kısa keseyim. Çünkü büyük bir ihtimal oraya bakacağız. Oo, şu güzel bir taşmış be. Bu yarı değerli bir taş gerçi. Oh! Dur bakayım. Şu yarı değerli bir taş biliyor musun? Aha. Gördün mü? Güzel bir taş biliyor musun? Harika bir taş aslında. Ama almayacağım. Şuradan bir daha çıkayım. Yılan kardeş. Ne oldu lan? Yani yine çalışmadığı için sinyal veriyor. Kapataç yapmam lazım.
Aa. Sen ne öttün ki? Delirdin herhalde. Bunu alayım. Demin öttün sen. Kandırık mı yaptın bizi? Ha. Abi yeter, belim ağrıdı. Belim ağrıdı. Neyse o müsait yeri halledeceğiz. Oo, hiç gözükmüyor bir. Yine karardı bu ormanın içi. Hadi bakalım. Bir dahaki sefer inşallah orayı kazarken beraber herkes görecek.